10 dakika içerisinde arkadaşlar buradaki katili bulamazsam görmüşsünüz bir gelecekte ölüyorum. Olamaz, yaşamak istiyorum. Katil beni arkadaşlar burada görmüşsünüz silah. Ondan sonra burada görmüşsünüz yani çok amaçlı bıçak. Ve arkadaşlar böyle bir yay, ne bileyim oklu bir yay, bir kanlı bir şeyler var arkadaşlar görmüşsünüz bir. Ve ölüyorum sanırım. Görmüşsünüz arkadaşlar zaman akıyor. Size bu arada sayesi şu an benim kırmızı bir açın. Böyle beğenenlerin kırmızı bir açın. İnşallah annesi babası ölümsüz olur. Arkadaşlar videoyu beğenmek, kanalımıza abone olmak, bildirim açmak. Bunların hepsi ücretsiz. Lütfen Darkcurse sayesi herkes arkadaşlar video like atsın, kanalımıza abone olsun, açıp tüm işaretini. Bunları 3 saniye içinde yaptınız arkadaşlar. Like butonunda olan değişiklikleri göreceksiniz. Beğeni butonunda olan. Hadi bakalım arkadaşlar. Yapın bunları. Burada görmüşsünüz Rus var. Merhaba Rus Noob.
Merhaba, nasılsın kardeşim?
<laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, beni göndersene oğlum la, ben şu değilim, şüpheli de değilim.
Sen şüphelisin birazcık yani, ne bileyim Noob'un böyle bir ikiz kardeşi ya da ne bileyim uzaktan akrabası olmazdı yani. Neyse dediğim gibi arkadaşlar herkes gitsin video like atsın, kanalımıza abone olsun, direkt tüm neşe açsın. Ve görmüşsünüz arkadaşlar ölürsen rafadan tayfa çukura düşersin. Rüstem abi, Akın ve arkadaşlar Hayri Yumak. Av, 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 av. Merhaba Yumak. Her neyse hadi bakalım arkadaşlar. O zaman kim beni öldürmüş başlayalım. Gelecekte ölmemek için katilimi bulmam lazım. Görmüşsünüz 3 adet edevat arkadaşlar, yani hırdavat şeylerini aldık yani görmüşsünüz bir. Her neyse gidelim bakalım. Ah, Enes Batur var burada.
Enes Batur, YouTube Batur, Enes Batur. Çılgın çocuk, çılgın çocuk.
<laughs> Şarkısını söylüyor bana arkadaşlar ya. <laughs> Neyse.
Biliyorum, kafanıza esiyorlar biliyorum.
Her neyse şarkı söylemene gerek yok. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Dün bu saatlerde neredeydin acaba? Yani 10 dakika sonra falan yani bu saatlerin ilerisinde.
Bu saatlerde nerede miydin? Bu saatlerde ben ne yapıyordum bilmiyorum şahsen. Herhalde Azim'le birlikte dışarıda geziyor olmalıyım.
Azim'le birlikte mi? Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. <laughs> Arabamla geziyorum yani. Sana bu sorun olmamıştır herhalde değil mi?
Arabanla geziyordun. Peki arabanla nerelerdeydin?
Arabamla nerelerdeydim? İstanbul'daydım.
He tamam, İstanbul'daydın. Her neyse. O zaman şimdilik seni buradan geçiyorum. Es geçiyorum, tamam mı?
Tamam kardeşim be, Allah Allah. Sen kötü bir şey yaptık.
Yani kötü bir şey yaptığından değildim. Yani sadece burada şüphelisin, anladın mı? Herkese yani sorular sormam lazım bir takım.
Anladım anladım kardeşim.
Arkadaşlar Enes Batur'a bakın ya. Neyse görmüşsünüz burada sırada Yağmur var. Merhaba Yağmur.
Engincan neden beni buraya getirdin?
Yağmur çünkü sen de bir şüphelisin. Yani ne bileyim benimle birlikte arada kavga ettiğini, ayrıldığını, barıştı, tekrar tekrar olaylar oldu. Geçen de barışmak istedin, ondan sonra Noel gününde hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum Engincan da ben bunun için yani şüpheli duruma girmiyorum.
Giriyorsun Yağmur. Her neyse dün bu saatlerin 10 dakika ilerisinde neredeydin? Kanıtlayabileceğin ya da tanıklık edebilecek birisi var mı acaba? Söyler misin?
Evet var, arkandaki şahıs.
Evet ben varım. Buyur. Benimle birlikte hapishanedeydi. Diğer mahkumlara tanıklık ediyordu, anladın mı? Olay yerine bir inceleme vardı. Neyse, beni de buraya getirdin ya, pişman olacaksın sen İngilizce.
Pişman mı olacağım?
Aynen pişman olacaksın.
Ben buraya seni getirdim çünkü böyle bir hakkım var benim bir kere, tamam mı? Anladın mı? Pişman olmayacağım. Beni tehdit mi ediyorsun yoksa sen?
Hayır etmiyorum.
Aferin, tehdit etmeye falan çalışma. Neyse arkadaşlar görmüşsünüz burada da yani ne bileyim Akın'ın değişik bir ikizine benzer birisi var yani ya. Bir saniye, senin ismin ne?
Kardeşim benim ismim Alın.
Alın mı? Sen nesin? Senin ismin neydi Akın? Akın Salih arkadaşlar doğru.
Ben onu tanımıyorum bir kere. Onu tanımıyorum.
Tamam Akın, merak etme.
Benim ismim Alın kardeşim.
Alın mı? Her neyse şüpheli birine benziyorsun.
Aynen benziyorum. Ne olmuş, ne Yapacaksın oğlum ha? Ne yapacaksın?
Bir şey soracağım. Bu görmüş olduğun yani kırmızı şeyler.
Dokun bana.
Allah, tamam, dokunmuyorum, özür dilerim.
Dokunmazsan iyi olur gerçekten de. Eğer dokunursan elini kırarım.
Elimi mi kırarsın?
Evet, elini kırarım.
Hareket edemezsin ki buradan.
Edemem mi?
Evet, edemezsin. Burada sensörler var. Burada hareket etmenizi engelliyor yani.
Allah Allah. Öyle mi diyorsun? Şimdi ben seni yani 10 dakika sonra öldüremeyecek miyim?
Benim sen mi öldürdün?
<laughs> Yanımda yardım eden kişiler de vardı.
Yanında demek yardım eden kişiler de vardı.
Aynen. Bu görmüş olan kanlar senin, senin geleceğin. Seni öldüreceğim.
Hayır, öldüremeyeceksin. Allah kırım sana. Arkadaşlar görmüşsünüz aşağı yolluk Darkcurse sayısı. İşini bitirdik arkadaşlar. İlk katilimizi görmüş olduğunuzu bulduk. Hey Joker, nasılsın?
İyiyim evladım, sen nasılsın bakayım? <laughs>
Kötü şeyler yapmaya devam ediyorsun hala acaba? En son yani biliyorsun ki seni hapse atmıştık. Tıktırmıştık yani.
Tamam, hapis attırmış olabilirsin. Ben hapisten kaçmadım bir kere. Cezamı kestim evladım orada. Cezamı orada çektim, çıktım. Ondan sonra akıllandım.
Ondan sonra akıllandın demek.
Aynen öyle.
Tamam. Her neyse. Dün neredeydin?
Dün sihirler falan yapıyordum yani. Büyücü evindeydim.
Büyücünün evindeydin. Tamam, anlaşıldı. Neyse, seni şimdilik aşağıya yollamayacağım. Zombi kral merhaba.
Merhaba.
Sen burada ne arıyorsun? Üstünde neden böyle kırmızı kırmızı şeyler var?
Neden? Sana ne? Sana hesap mı vereceğim ben burada?
Evet, hesap vereceksin. Eğer bana doğruyu söylemezsen, ben eğer senden şüphe duyarsam seni aşağı yollarım. Rafadan Tayfa karakterleri senin işini bitirir. Onlar bana yardım ediyor, anladın mı?
Ha, anladım anladım. Evet, ben zombiyle birlikteydim dün. Hayır, benimle birlikte değildi. Yani ben...
Yani ben...
Bir saniye, senin sesin neden böyle?
Boş ver sen benim sesim ya.
Senin adında acaba bir insan falan mı var? Maske mi var arkadaşlar ya? Yorumlarda yazar mısınız? Sanki bir kıyafete benziyor. Normalde arkadaşlar zombiler biraz daha açık renk olur.
Kardeşim, hayır benimle birlikte değildi zombi kral. Lan doğru söylesene. Değildi işte ya, Allah Allah.
Bir saniye. İkinizden hangisi bana yalan söylüyor? Yani bir adım öne çıksın. Affedeceğim, tamam mı?
Ben söylüyorum, kimse değildi.
Demek sen söyledin. Al bakalım o zaman sana. Sen aşağıya git. Seni de aşağıya yollayacağım şimdi, tamam mı? Eğer bana gerçeği söylemezsen.
Ben.
Ben gerçeği söyledim. Ben sadece sahte bir yani zombi rol taklidi yapan bir adamım sadece. Lütfen beni aşağı yollama.
Tamam, seni aşağıya yollamayacağım. Her neyse arkadaşlar. İkinci turumuza geçelim. Ve arkadaşlar bu sefer daha da yani ne bileyim, biraz daha yani ekstremli sorular soracağım. Onları arkadaşlar tal edeceğim. Aralarındaki katili, yardım eden kişileri bulacağım. Noob kardeş.
Şipak, merhaba kardeş, nasılsın?
İyiyim kardeşim. Sen nesin?
İyiyim vallahi bileyim birader ya. <laughs> Neyse, ben gidiyorum şimdi ya, biliyor musun? Rusya'ya benim uçak biletim var.
Uçak biletim var Hüseyin demek. Neden gidiyorsun?
Yani uçak bileti aldım ben.
Bir şeyden kaçmak için falan mı aldın acaba?
Hayır ya, bir şeyden kaçmak için falan almadım.
Bir şeyden kaçmak için almadıysan neden almış olabilirsin? Bir düşüneyim, bir düşüneyim, düşüneyim. Acaba yani böyle bir şey var mı senin acaba yanında?
Evet, yanımda var bundan bir tane, bulunduruyorum her zaman yanımda. Gazoz açacağı değil mi o?
Gazoz açacağı evet. Ama çok amaçlı kullanabiliyor, anladın mı?
Nasıl yani çok amaçlı?
Nasıl yani çok amaçlı? Bununla birlikte yani birisini yanlışlıkla Allah muhafaza öldürebilirsin, canını alabilirsin, anladın mı?
Ha, Allah muhafaza kardeşim, öyle bir şey olmaz.
Öyle bir şey olmaz diyorsun yani. Her neyse arkadaşlar. Sana bir şey Rusya'ya yani gittikten sonra ne zaman tekrar dönmeyi planlıyorsun?
Hiç dönmeyi planlamıyorum tekrardan. Çünkü buradan kaçıyorum.
Bir şeyden kaçıyorsun yani.
Hayır, bir şeyden kaçmıyorum.
Bak bir şeyden kaçıyorsun. Bana inanatma. Anlarım, tamam mı?
Tamam kardeşim ya. Tamam, birisi bana para teklif etti.
Para mı teklif etti? Ne parası?
Birisi yani, neyse söylemek istemiyorum. Benim işim bitirdiler.
Senin işini bitirdiler mi? Kim teklif etti lan? Çabuk çabuk kimi teklif etti? Söyle bana çabuk kim teklif ettiğinin parayı.
Tamam söyleyeceğim. Şerif teklif etti. Ben öyle bir şey teklif etmedim. Etti Şerif, yalan atma. Bak bana inanmalısın. Benim üstüme iftira atmaya çalışıyorlar Engincan. Tamam mı?
Merak etme Şerif, merak etme. Her neyse, sen de sadece onların arasında en düşük şüpheli kişisin. Merak etme. Senin yani ne bileyim sözüne uyacağım ve noob. Hazır mısın?
Neye hazır mıyım? Kaçmaya mı? Seni öldürecekler ki oğlum.
Seni öldürecekler mi? Beni mi öldürecekler?
Evet öldürecekler. Hem de tahmin etmediği kişiler.
Tahmin etmediğim kişiler.
<laughs>
Bir şeyler söyle diyorum sana. Bir şeyler söyle.
Söylemeyeceğim.
Lan oğlum senin işini bitirme. Olamaz arkadaşlar. Kimse de söylemiyor ya. Yani Rüstem abi işini bitirdin mi sen onun?
Bitirdim kardeşim, bitirdim, merak etme.
Her neyse Rüstem abi ya. Neyse 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi kaldı arkadaşlar. Ve aralarından bir kişini daha yollayacağım aşağı şimdi. İyi izleyin. Hiçbir zaman güvenilmez. O yüzden Joker, şimdilik sana bir şey söyleyeceğim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Hayır evladım, ben bir şey yapmadım.
Görüşürüz.
Aa!
Arkadaşlar sizce Joker'ı aşağı atarak iyi mi yaptık yoksa kötü mü yaptık? Yorumlarda yazın Darkcurse sayısı. Hepinize ömrü kaybedeceğim. Arkadaşlar zaman iyice daralıyor. Galiba bir kişi daha var. Onu bulmamız lazım. Neyse arkadaşlar. Görmüş olunuz yani 2 dakika falan kaldı arkadaşlar. 2 dakika içerisinde bulduk bulduk. Bulamadık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hala burada öyle şekilde yatıyorum. Eğer arkadaşlar buradaki ceset ortadan kalkarsa ben de arkadaşlar yaşayabileceğim demektir. Anladınız mı? Bir paradoks gibi bir şey. Ve arkadaşlar sanırım kimden şüphelendiğimi çok iyi biliyorum. <laughs> O bunu yapmış olabilir. Ondan önce arkadaşlar o kişiye gitmeden önce hey Enes Batur, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım ne söyleyeceksin? Enes Batur, YouTube budur, çılgın çocuk biliyorum. Kafamıza koyuyorlar biliyorum. Kafamıza koyuyorlar biliyorum.
Her neyse şimdi sana söylemem gereken bir şey var demiştim ya. Hatırlıyorsun değil mi? Benimle birlikte gel bakalım buraya.
Beni neden buraya getirdin ya Allah Allah.
Şimdi senden burayı terk etmeni istiyorum, tamam mı?
Tamam gidiyorum, neden?
Çünkü ben seni tanıyorum. Sen çok iyi birine benziyorsun.
Tamam kardeşim eyvallah sağ olasın. Benim de çekimler vardı vallahi billahi. Kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Sağ olasın Enes Batur abi. Yağmur yanıma bir gelir misin?
Geleyim Engincan, neden?
Bir şey test edeceğim de. Gel bakalım buraya doğru. Ah, ceset ortadan kalktı arkadaşlar.
Engincan ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bir saniye yerine tekrardan geçer misin?
Engincan ya neden beni bir oraya bir oraya yolluyorsun? Gerçekten korkmaya başladım.
Korkmaya mı başladın? <gasps> Arkadaşlar bir saniye. Yağmur. Yağmur bunun elinde bir elinde parmağı var. Görmüş öz tekrardan geri geldi. Yağmur sana bir şey soracağım. Lütfen bana gerçeği söyle.
Engincan ben sana gerçeği söyledim. Ben ne oldu bilmiyorum orada ama lütfen bana inanmalısın.
Sana inanmıyorum Yağmur. Çünkü senin suçlu olduğunu biliyorum. Her neyse. O zaman Yağmur bana son sözlerini söyle. Seni birazdan hapishaneye yollayacağız. Öyle sen yani buradaki görmüş olduğun rafadan tayfa çukurunda seni birazcık pataklasınlar. Görüşürüz.
Hayır!
Aa, gel buraya suçlu.
Olamaz arkadaşlar, bakalım şöyle. İşte görmüşsünüz, hepsi bitti arkadaşlar. Suçları bulduk. Hey zombi, Şerif, ikiniz de serbestsiniz. Artık gidebilirsiniz. Teşekkür ederim bu arada geldiğiniz için.
Önemli değil vallahi billahi.
Önemli değil bir aldı biri.
<laughs> Neyse arkadaşlar ya. O zaman da arka sayısı bu videomuzun sonuna geldik. Şu anda sonra arkadaşlar çıktı. Tıklayıp izleyin arkadaşlar. Görmüşsünüz ölürsen Rafadan Tayfa çukurundaki karakterler. Ve buradan Rüstem abi arkadaşlar. Ondan sonra Hayriye, Akın'a ve arkadaşlar Yumak. Ar, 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 ar. Merak etmeyin Yumak. Merak etmeyin gidiyorsanız oğlum. Buradaki gelen karakterler videomuza geldiği için teşekkür ederim arkadaşlar. Size burada arka sayısı dediğim gibi sol sağ çıkan tıklayıp oradan kapısı için bunu yaptıracağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.